Herkese merhabalar. Bir başka temettü yatırımcılığı hisse analizimizde beraberiz. Arkadaşlar, bugün çok enteresan bir konu olacak. Çünkü her gün yiyor olmasanız da arada da olsa McDonald's'tan yemek yiyorsunuz. Sonra da onun size sattığı Coca-Cola'yı içiyorsunuz. Yani aslında hem Coca-Cola'yı üretiyorsunuz, tüketiyorsunuz, hem McDonald's'ı tüketiyorsunuz. Ancak bu firmalara yatırım yapmıyorsunuz. Doğru mu? Açıkçası ben bu noktada kendime çok soru sormuştum. Ben ne yemek olduğunda, bir şey yemek istediğimde nereye odaklanıyorum? Türkiye'ye geldiğimde KFC firmasını beğeniyorum, tavuklarını seviyorum. Bu firmayı sevdiğim için yemek yiyorum. McDonald's canım burger çektiğinde gidip yiyebiliyorum ve çok popüler bir firma olduğunu düşünüyorum. Ayakta kaldığını düşünüyorum uzun yıllardır ve uzun yıllarca ayakta kalacağına, verdiği servisin iyi olduğunu düşünüyorum. Sonra da bir şey içmek istediğimde düşünüyorum şöyle bir. Coca cola içiyorum, Sprite içiyorum, Ice Tea içiyorum. Bunların hepsini içiyorum, cipsler yiyorum. Bunların hepsini de Coca cola firması yapıyor. McDonald's alsam, McDonald's'ın sattığı Coca cola. Sprite ya da başka bir cips alsam ya da Coca cola alsam, bunları da üreten firma Coca cola. Dolayısıyla bu firmalar birbirine entegre çalışıyor aslında. Aslında bu firmaların biri işlem yaptı, diğeri de işlem yapıyor oluyor. Ben bu firmalara kendi cebimdeki parayı veriyorum. Bu firmalar bir şekilde bu parayı alıyor ve bana asla geri dönmüyor. Bu firmalar sürekli bu paraları kazanıyor ve ben hiçbir zaman bu firmalardan para kazanmıyorum, öyle mi? Saçma. Niye ben bu firmalara yatırım yapmıyorum? Verdiğim parayı zaten ben bile veriyorsam, ben bile bunlardan yemek yiyorsam, evime girdiğimde hazır elimde poşetle onlarla geliyorsam demek ki bu firmalar popüler firmalar. Bu firmalar uzun vadeli, sektörde liderler. Yani bu firmalardan korkmayabilirim. Bu firmaların en büyük özelliği ne? Tamam Burç, biz bu firmaları sevdik, yedik. Ama bu firmalara ben niye yatırım yapıyorum? Şöyle bir bakıyorum. Coca-Cola'nın 5 yılını açtığımda piyasa değerinde aşırı uçurum bir oynama olmamış. O 40'lardan 62'lere, yani baktığımda %50'lik bir oynama olmuş yaklaşık 2014'ten beri, yani 8-9 yılda ben %50 kazanmışım. Aslında ben birçok yerde bu kazancı yapabilirim baktığınızda. Evet, defter değeri olarak baktığınızda bu durumu doğruluyorsunuz. Fakat önemli bir nokta var. Aslında siz buraya ortak oluyorsunuz. Şimdi ben sizden yemek aldım aslında. Yani siz bu McDonald's firmasının, Coca cola firmasının aslında sahibisiniz. Küçük büyük. Geçtim orayı. Çünkü ben Coca-Cola'yı satın alamam. Çok güçlü bir yani Warren Buffett'ın bile %5'ini alabildiği milyar dolarlarla bir noktada benim nasıl oluyor da binlerce pound'um gitsin orayı satın alsın. Olamaz. Kimse alamaz kolay kolay bu büyük yatırımları. Çünkü zaten bu firmalar büyük olduğu için korkmuyoruz. McDonald's'ı da alamam. O da çok güçlü bir portföy. Ne oluyor? Ama ben küçük bir yatırımcısı olabilirim. <clears throat> Güvenebilirim. Güvendim. Tamam, süperiz, harikayız. Yatırım yaptım. Her 3 ayda bir bu adamlar asla sektirmeden yatırıma karşılık dividend ödüyor. Temettü ödüyor. Harika. Benim için mükemmel. Çünkü niye?
%3 küçük para, büyük para geçtim. Garanti altında, daha garanti altında, daha doğru cümle. Ticaretin hiçbir zaman hiçbir şey garanti değildir. Yarın kendine bir işletme açarsın, tutacağı garanti mi? Bir sene bile kendini çevirsin diye umut ediyorsun açtığında. Ya ben açtığım bir işletmeyi aman bir sene batmasın da ben sonra ayakta tutarım onun noktasında bakıyorum. Yani ben bir sene bir şey beklemiyorum. Burada zaten kurulu bir düzen var. Param çok değerli. Zor kazandım, zor harcadım, zor biriktirdim. Şimdi de nasıl zor zor biriktirdiğim, zor kazandığım parayı kolaylıkla riske atayım? Ben atamam riske. Ben atmak istemiyorum riske. Ne yapıyorum? %3 bana iyi gelir diyorum. %2 bana iyi gelir diyorum. Ne yapıyorum? %2 hisse değeri, %3 hisse değeri kardan pay almayı artı bir %3-5'te yıllık hisse değerindeki artışı kendime yeterli buluyorum. %10'luk toplam bir artış demek. 1000 lira yatırdığınızda 100 liralık bir kazanç demek. Durduğu yerden döviz bazında para kazanmak demek. Yani birçoğumuzun hayali şöyle bir değil midir? Ya ben işte yurt dışına çıkamıyorum ama ya bir firma bulsam da yurt dışında orayla çalışsam. Tamam. Fırsat bu. Hem de senin bir uzmanlığın olmasına gerek kalmıyor aslında bir yerde. Sen diyorsun ki sen yönetiyorsun Coca-Cola'yı, ben sana inanıyorum. Benim için de yönet. Daha da büyüt orayı. Küçük küçük büyür çünkü bunlar artık bir kapasiteye gelmiş firmalar. <clears throat> Dolayısıyla bugün Coca-Cola ve McDonald's firmalarındaki karlılıklardan bahsetmek istiyorum. İlk olarak Coca-Cola'dan başlayacağım. Coca-Cola açıkçası benim hisse değeri olarak 1000 pound barajında tuttuğum bir portföyümde yer alıyor. Coca-Cola'daki en güzel özelliğim <laughs> takip etmesi kolay çünkü Warren Buffett'tan dolayı çok popüler bir firma. Warren Buffett'ın popüler hisseleri arasında Warren Buffett bu sektördeki en güçlü insanlardan biri. Bu sektöre girdiyseniz, borsayla ilgileniyorsunuz, Warren Buffett'ı dinlememeniz, onun söylediklerini kulak vermemeniz tahmin etmiyorum ki olsun. Muhtemelen şu ana kadar bilmiyorduysanız da tavsiye ederim. Warren Buffett kimdir? Nasıl yatırım yapıyor? Bu kadar büyük servete, bu kadar uzun yıllardır 90'lı yaşlara kadar 100 küsür milyar dolarlara gelmiş bir insan olarak nasıl bir yatırım tarzına sahipti? Bunlara bakabilirsiniz. Orada da en önemli noktada Coca-Cola firmasını göreceksiniz. Çok ciddi yatırım yaptığı bir firmadır Coca-Cola. Benim de onun vasıtasıyla açıkçası tabii ki sevdiğim için girdiğim ama ondan yani bu adam bu kadar bilgili, bu adam ne bulmuş bu firmada bir bakayım dediğimde analiz etme şansı bulduğum ve beğendiğim bir firma oldu. Açıkçası ben girdiğimdeki fiyat barjının average price'ı 60.02'ymiş. Yani çok düşük bir yerden girmedim açıkçası. Şu anki piyasası da 62.20'lerde. Çok güçlü bir kar marjım yok bu firmada. %3, %2.98'lik bir yani %2.98 yaklaşık 30 liralık 30 poundluk bir kar marjındayım. Fakat burada önemli bir yer atlamayayım hemen. Ben Coca-Cola firmasından iki tane temettü dönemi geçirdim. Yani %3'ten iki tane 4 şekilde 4 parça ödüyorlar bunlar yıllık temettülerini. Coca-Cola 3 ayda bir temettü ödeyen bir firmadır. Ben Nasdaq'taki Coca-Cola'dan bahsediyorum. Türkiye'dekinden değil. Oradakinden hisse almıyorum. Dövizin <clears throat> düşmesinden kaynaklı. Ben Türk borsasında Coca-Cola'ya yatırım yapmamayı seçtiğimi daha önce de söylemiştim.
Açıkçası burada %3'lük baraj çok güçlü. Çünkü güvenli bir firma, hisse değeri çok çalkantılı olmayan bir firma. Ben bir gün uyandığımda hisse değerimi ya da bir hafta sonra hissemi kontrol ettiğimde, bir gün sonra baktığımda çok güçlü düşüşler çıkışlar görmüyorum. Benim psikolojimle çok oynamıyor. Ruh halimi çok rahatsız etmiyor. Bu benim için borsada çok değerli bir noktadadır. Çünkü bir sabah açıyorum, hisse değerlerim %20 aşağıya gitmiş. Tabii ki bu çok eski bir krizdir ama diyelim ki burada eğer ki hisse güçlü bir hisse değilse bu düşüş daha güçlü olabiliyor. Ben açıkçası bu kadar riskli firmalarla yatırım yapmayı sevmediğim için Coca-Cola'yı çok ciddi, güçlü, sağlıklı getiren, sağlıklı dividend ve sağlıklı yükselen bir firma olarak gördüğüm için yatırımını sevdiğim bir firmadır. McDonald's'a gelirsek. Açıkçası McDonald's'taki pozisyonuma 293.49'da girdim. Buradaki pozisyonum 0.20 eksi de. Kırmızıda gözüküyorum burada. 295.94'lerde şu andaki pozisyonu. McDonald's'ta ki dividend ödemesi açıkçası şu anda %2.07'de kalmış pozisyonda. 214.52 milyar dolar kapasiteli bir market kapasitesine sahip bir firmadan bahsediyoruz. Yıllık işlem hacmi de 23.18 milyar dolar. Her 10 demeyelim 9 yılda bir firma kendini amorti ediyor. Bu güzel bir noktada. Açıkçası PR ratio'suna baktığımda, yani ne kadar zamanda kendini cover ettiğine baktığımda açıkçası McDonald's'ın PR ratio'su çok güçlü değil. 30 yılda parayı verdiğinizde geri alıyorsunuz. Geçmiş dönem, şu anki bu bir yılın içerisindeki verdiği oranlara bakıldığında koyduğunuz paranın size geri dönüşü 30 yıl içerisinde oluyor ama fakat önemli nokta sağlıklı oluyor. Yani bir ev aldığınızda nasıl evin geri dönmesini 20 senede bekliyorsanız bunun da geri dönmesi ortalama 30 yılda oluyor. 30 yıl çok uzun açıkçası, ben bu kadar beklemek istemediğim için McDonald's'a çok güçlü bir yatırımla girmek tercihinde değilim. Benim için biraz daha düşük kaldığı noktadayız. Benim bir başka girdiğim ve mutlu olduğum firma Puma firması oldu açıkçası. Buradaki pozisyonumu seviyorum. Buradaki giriş noktam, average price'ım 50.81 euroydu. Burada euro bazında açıkçası girdim. Almanya hissesi, Almanya borsasında bu firma açıkçası. Almanya borsasında girdiğim için buradaki giriş noktam açıkçası güzeldi. İyi yerde yakaladığımı düşünüyorum. Çünkü çok güçlü yerlerden iniş sağladı bu firma. 400 euro, 500 euro bazlarından 2019 yıllarında büyük bir çakılış yaşadı. Bu çakılışının ardından 80, 70 hatta 50 eurolara kadar aşağı indi. Tabii ki bu da PayPal gibi çok güçlü iniş sağlamış firmalarımdan biridir. Bu inişi açıkçası ben değerlendirdim. Ben açıkçası bu pozisyonumu Biraz daha arttırmayı düşünüyorum. Burada dividend'ı %1.39'da yıllık. Bu çok güçlü değil. Fakat Puma firmasının da değerleri güzel. 8.8 milyar dolarlık bir pazar payına sahip olması, açıkçası güçlü bir firma olması benim hoşuma gidiyor. Puma'yı çok fazla tüketmiyorum. Puma ayakkabılarını çok giydiğimi söyleyemem. Tişörtlerini ara sıra kullanıyorum. Puma aşırı tavsiye ederek kullandığım bir firma olmadığı için Adidas, Nike kadar ya da daha başka Louis Vuitton'lar kadar, böyle daha daha <clears throat> popüler firmalara kadar iyi olmadığı için çok güçlü bir pozisyonda girmeyi düşünmüyorum. Fakat şu anki pozisyonun iyi olduğunu düşündüğüm için açıkçası küçük bir parayla giriş yaptım buraya. %15 barajında bir kar elde ettiğim bir pozisyonda bekliyorum. Daha da biraz pozisyonunu izleyerek eğer ki pozisyonun güçlü gittiğini fark edersem geçen bu seneki pozisyonunda %15'lik düşüşü var. Bu pozisyonu biraz daha sağlarsa şu anki pozisyondan %15 aşağıda bir yıl bazında. Bunu açıkçası biraz daha toparlarsa, birazcık daha oynama yaptığında sanki bir tık daha yukarıya gireceğim bu firmada. Çünkü geleceği yeri gene PayPal'da bahsettiğim gibi 100 euro bazlarına gelebileceğini hissettiğim firmalardan biridir bu. Bu firmanın da 3 aylık olarak, yıllık olarak özür dilerim, temettü ödemeleri var. Bu firma yıllık ödediği için ben geçen Mayıs ayında temettü ödemesini kaçırdım. Temettü ödemesi zaten yapıldığı anda bir ufak düşüş oluyor. Temettüyü kaçırdım ama hemen ardından açıkçası temettüyü verdiği andaki düşüşü sağladığı için ben orada girdiğim için sanki temettü almışım gibi toparladığında gene aynı kar payını almış oldum. Benim için çok bir şey fark etmedi. Temettü almadan temettü almış gibi oldum bu firmada. Bu yüzden şu an 58.06'da piyasada pazarlanması var. Açıkçası bugünkü değerinde ise 58.49, 58.60 bu barajlarda gidiyor. Pozisyonu iyi değerlendirmeyi düşünüyorum ileride. Benim beğenerek girdiğim bir başka firmam Porsche Automobile Holding SE. Bu bildiğimiz Porsche firması değil. Porsche ailesinin Porsche ve Volkswagen'in içerisinde bulundurduğu bir yatırım firması. Bunu bir dahaki videomda paylaşacağım. Bir dahaki firma olarak Realty Income'ı aslında tek başına paylaşmak istiyorum ama belki Porsche ile beraber paylaşırım. Buradaki pozisyonlarımı aktarmak istiyorum size. Fikirlerimi söylemek istiyorum çünkü bu firmaları da çok değerli buluyorum. Umarım bu firmalardaki pozisyonlarımı da size aktarırken yanlış bir yolda söylemek istemiyorum ama özellikle tavsiye edebileceğim firmalar bölümünde burada Coca-Cola'yı yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. Bunları tekrardan hatırlatmak isterim. Hiçbir yatırım tavsiyesi, dost tavsiyesidir bunlar. Sadece sohbet ediyoruz. Hiçbir yatırım olarak almayın. Kendi fikirlerinize uyarak yatırım yapın lütfen.
Bu firmada burada Coca-Cola'yı açıkçası tutarım. Çünkü %3 temettü, British American Tobacco'yu atlayamam. Benim portföyümde 1100 poundluk bir yeri var. %10 dividend'ı çok etkili ve bulunduğu pozisyon çok iyi. Güvenli girmek istiyorum. Çok bilmiyorum, korkuyorum derseniz Coca-Cola'yı, ben bu işten biraz anlarım. Biraz da finansal pozisyonları okumayı biliyorum diyorsanız da British American Tobacco'yu takip etmenizi tavsiye edebilirim. Yatırım tavsiyesi olmadan tavsiye edebilirim. McDonald's benim emin olamadığım, girerim ama çok güçlü paralara yatırmam çünkü geri dönüşü çok uzun gördüğüm bir firma. Açıkçası Coca-Cola öyle ama ödediği dividend payı <clears throat> %1 daha fazla. Biraz daha oraya sıcağım McDonald's'a göre yatırım yapmaktansa. Ama British American Tobacco ilk listemdeydi. O yüzden de Coca-Cola'dan daha fazla bir yatırım yapmıştım oraya. Hatta bu 3 aylık pozisyonda şu anki quarterly, yani 3 aylık dönemki dividend ödemesini aldım bu ay. Gelecek ay yatıracaklar hesabıma. O yatırımı aldıktan sonra o parayı içeriye atarken yaklaşık olarak bir 1000 pound daha ekstra üzerine ekleme yapmak istiyorum. Şu an pozisyonunu görmek istiyorum. 33'lere kadar çıktı. Eğer 35 barajlarını aşarsa, trendlerimdeki kırılacak yerleri kırarsa eğer, o kırılmaların ardından açıkçası gideceği yerin tekrar 38-40'lar olacağını düşünüyorum. O yüzden de oradaki pozisyonumu 1-2 kat daha arttırmayı planlıyorum British American Tobacco'da. Ama Coca-Cola değil, Coca-Cola düzenli. Zaten pazarını bildiğim, çok oynamalarda değil de böyle %3, %5 aşağı çekilmelerde hareket ettiğim bir hisse olduğu için Coca-Cola'da bu kadar telaşlı değilim. Ama British American Tobacco'da iyi bir yerde olduğumu düşünüyorum. İyi bir rakamda olduğumu düşünüyorum. Belki biraz aşağı çekilebilir bu yıl için. Bunun da altına çekilebilir. Ama gelecek senelerde, bu sene ya da ondan sonraki sene için söylüyorum. Firma tekrar hisseyi alarak yükseltmeye başladığında, yani hisse içeriden alınmaya başladığında, firma da almaya başladığında bence piyasa değeri de tekrardan eski değerlerine gelecektir. Cash pozisyonlarını da arttırdıklarında o zaman da bu fiyatlardan alamayacağız. Nereden baksanız %30, %40'lardan bahsettiğimiz rakam değişiklikleri olacak. Bu pozisyonumu biraz daha arttırmayı planlıyorum, düşünüyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bir dahaki hisse analizlerimde Realty Income ve Porsche firmalarını analiz ederken de görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.